18 yaşlarında yeni evlenmiş bir kız. İslam'dan biraz uzak bir aile. Yani annesi babası oradaydılar. Kız da öyle. Bugün yarın böyle vefat edecek. Nefes alıyor o da zorla. Gözlerini hiç açamıyor. Yani yarı komada diyeceğim ama tam komada yani. Öyle birisini düşün. O kadın hemşiresi bana telefondan aradı. Dedi Salih çabuk dedi işte şu kata gel dedi. Ben de koştum. Herhalde dedim vefat etti. Aşağı indirttirecekler. Baktım o kızcağızın, isim vermiyorum. Hani çok da açıklamadığım için bilmiyorsunuz tabii. Yani dinleyenler de buradan inşallah ibret alır. Çıktım yukarıya baktım o ailesi kapının önünde ağlıyorlar. Kapı kapalı. Hemşire bana dedi ki ya dedi içeri girsene. Tabii içerideki genç bir kız olunca ben de biraz çekindim dedim. Yani niye ben giriyorum dedi. Dedi bir gir dedi ne olur. İçeriye böyle tabii yine de tedbirli olarak kapıyı açtım. Size samimi söylüyorum. O nefes alamayan, kendinde olmayan komadaki kız yatağa kalkmış böyle oturmuş. Hiç gözümün önünde gitmiyor. Bak geçti belki 30 sene. O yatağa oturmuş. Gözlerini öyle bir açmış ki adam korkuyor. Ve bırakmayın bu adam benim kafama taşlar vuruyor. Bırakmayın bas bas bağırıyor yani. Böyle bir şey yok. Korktum ya. Ki ben kolay kolay korkmam sağlık memuru. Yani öyle ortamları çok gördük ama böylesini hiç görmedim. Hemen kapıyı kapattım. Dedim ya beni niye çağırdın? Dedi dua et dedim. Yani korktum yani ben gidiyorum dedim. Yani bana diyor yani Kur'an oku dua et. O önceden lazımdı. Ne buyuruyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de? Siz vefat ederken eğer zalimlik yaptıysanız, benim tarafıma bakmadıysanız, sıkıntılıysanız, beni Allah olarak bilmediyseniz, bakın siz vefat ederken size bir kapı açacağım ve gideceğiniz yeri göreceksiniz. Bu olacak, hepimiz olacak. Ve diyecek ki o kişi Rabbena ahirna ila ecelin garibin nucib davetike ve nettebe rusul. Ya Rabbi buyur ne olur benim ecelimi durdur. Ne kadar? Azıcık, garip, az. Birazcık durdur. Ne yapacaksın? Senin peygamberin ne dediyse, sen ne dedinse, dostların ne dediyse hiç kimseye kulak vermeden onlara harfiyen uyacağım. E hadi uy. Evelem tekûne aksamtum min qablikum mâlikum min zevel. Biz de ona diyeceğiz kulum şimdi mi aklın başına geldi? Kıymetli kardeşlerim. Ölüm zor. Ahiret zor. Ben çok can veren insan gördüm. Ya mesleğim icabı çok gördüm. Bazılarından korkuyorsun gerçekten yani. Veremiyor adam ya. Ne kadar zor bir şey ya. Peki bir ölüm, bir can vermek bu kadar zor olursa ya ahiret nasıl? Ya kabir nasıl? Ya mahşer nasıl?